Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün hayranları hepinizi hoş gördüm kanalımda. Sizler için Tuğba ve Engin ikilisinin aşk ilişkisini ve yeni görüntülerini paylaşacağım. İki çiftten gelen harika ve muhteşem görüntü sosyal medyada büyük beğeni toplamıştı. Engin Akürek ve Tuğba Büyük Üstünden hayranlarına özel muhteşem paylaşımlar, göz alıcı görüntüler sizler için kanalımda.